尊敬的议长先生、主 席 先生、各位大使 阁下、女士、先生、先生们、朋友们，大 家好。
Sayın T B M M Başkanı, S D E Başkanı ve Büyükelçiler, şu anda Covid on dokuz salgını hala dünya çapında yayılmakta. Teyit edilen vaka sayısı on milyonu aşmıştır.
当前，新冠肺炎疫情仍 在全球蔓延，确诊人数已经 超过一千万，
Birçok ülkede salgının durumu iyileşerek insanlara nefes aldırılmış, ancak bazı ülkelerdeki durumu hala ciddi ve endişe vericidir. Önemli olan öncelikle salgının küresel yayılmasını mümkün olan en kısa sürede durdurmaktır.
很多个国家疫情 形势开 始好转，令 人松口气，但同 时也有不少国家疫情仍然很严重，令人担忧。
Uluslararası toplum salgınla mücadelede malzemelerin teminini güçlendirilmesi, bilgi paylaşımının pekiştirilmesi, ilaç ve aşıların geliştirilmesini hızlandırmak için el ele vermelidir.
当务之急是 尽快遏制疫情全球蔓延 的 势头。国际社会 应该携手合作，保 障防疫物资，加强信息交流，加 快药物和疫苗的研发。
Covid on dokuz salgınının dünya üzerindeki etkisi derindir. iki bin sekizdeki uluslararası finansal krizi çağrıştırmaktadır. Salgın, değişik ülkelerin iç yönetimini, ekonomisini, yaşam seviyesini ve tarzını etkilemiştir.
新冠肺炎疫情对全球的影响 深远，让人想起了二零零 八年的国际金融危机。
Küresel yönetişim ve koordinasyon becerilerine meydan okumuştur.
疫情 冲击各国 的内部治理、经济、民 生和个人生活 方式，挑战 全球治理的协调能力。
Uluslararası toplum salgınla mücadele için malzemelerin temini, salgını önleme ve kontrol ile teşhisi ve tedavi deneyimlerinin paylaşımı gibi konularda dayanışma ve işbirliğini sürdürmektedir.
国际社会在抗疫物 资保障、防控经 验和诊 治交流等方面总体保持了团结协作，但也出现了个别国家毫无根据的指责 别国 转嫁防疫的责任，仿佛交响乐中的 杂
Ancak bir avuç ülke asılsız ve dayanıksız bir şekilde başka ülkeleri suçlayarak salgınla mücadelesindeki başarısızlığının sorumluluğunu başkalarına atmaya çalışmakta. Bu tıpkı bir senfoni orkestrası içinden çıkan yanlış seslere benzemektedir. Salgın neleri ve ne kadar değiştirmiştir? Bu konuda şimdilik sonuç vermek biraz erken olabilir.
音。疫情改变了什么？
Ancak salgın gerçekten seçim yapmak zorunluluğunu öne çekmiştir.
改变了多少？现在下结论可能还为时尚早，但是疫 情确实加速了 选择的到来。
Gerilemek, cepheleşmek ve birbirimizden kopmak mı, dayanışma ve işbirliği içinde ilerlemek mi sorusuna cevap vermekten kaçınılması imkansızdır.
是倒退、对抗、脱钩，还是团结、合作、前进？
Salgından yansıyan en temel gerçek şudur. Dünya bir köydür.
是我们不得不回答的。
İnsanların yaşamları ve üretim faaliyetleri birbiriyle bağlantılıdır.
疫情反映的基本事实是，地球是个 村庄，人们 的生活生 产彼此相关，相互隔绝，既不能满足人们对更 美好生活 的向往，也不能 适应战 胜共同挑战的需要。
Birbirlerinden izole kalmak ve ne insanların daha güzel bir yaşama olan isteklerini ne de ortak sınavlarla ortaklaşa yüzleşme ihtiyaçlarını karşılayabilmektedir. Komşularımızın zor duruma düşmesi hiçbir zaman iyi bir şey değildir. Salgın değişik ülkelerin ortak kaderi paylaştığı gerçeğini değiştirmediği gibi, uluslararası toplumu küresel yönetişimi ve uluslararası koordinasyonu güçlendirmesini de hızlandırmıştır.
邻居失火从来都不 是好事。疫情不仅没有改变各国 命运休戚与共、密 切相连的现状，反而敦促国际社会加强全球治理，增进 国际协调。
Birincisi, çok taraflılığa bağlı kalmalıyız ve küresel yönetişimi güçlendirmeliyiz. Tek taraflılıkla olmayacaktır. Birleşmiş Milletler'in merkezinde olduğu küresel yönetişim sistemi güçlendirilerek geliştirilmelidir.
我们认为，第一，应该坚持 多边主义，加强 全球治理，单边主义不 可行。
Bu sene B M'nin kuruluşunun yetmiş beşinci yıl dönümüdür. Fakat B M'nin merkezinde olduğu uluslararası sistem büyük darbelere maruz kalmakta.
应加 强和完善以联合 国为核心的全球治理体系。
Sadece bir ülkenin kendi çıkarları için uluslararası adaletin çiğnenmesi çok teklikli bir harekettir ve uluslararası düzenin temellerini ve güvenini sarsmaktadır.
今 年是联合国成 立七十五 周年，但以联合国为中 心的国际体系 正受到巨大的冲击。
Salgınla mücadelenin yanında sürdürülebilir kalkınmada, iklim değişikliğiyle mücadelede, yoksulluğun ortadan kaldırılmasında, uluslararası organize suçlarla mücadelede ve sıcak bölgesel sorunları çözmede uluslararası toplumun uzun süre işbirliği içinde çaba göstermesi gerekmektedir.
以一国之私废天下大公是非常危险的举动，动 摇国际秩序的根基和信心。除抗击疫情外，实现可持续发展、应对气候 变化、推动脱贫、打击跨国有组织犯罪、破解地区热点问题，都需要 国际社会长期 合作努力。
İkincisi, ekonomik küreselleşmeyi tamamlayarak geliştirmeliyiz. Birbirimizden izole olduğumuz adalardan oluşan eski dünyaya geri dönmek mümkün ve gerçekçi değildir.
第二，应 当完善经济全球化，退回到彼此分割的孤岛状态不现 实、不可行。
Küreselleşme insanoğlunun tüm yönleriyle ilerlemesine katkılarda bulunmuştur. Ticaret daha işlek, yatırım daha kolay, insan göçü daha geniş, teknoloji daha geliştirilmiş hale getirilmiştir.
全 球 化促进了人类 全面进步，贸易更繁荣，投资 更便利，人员 大交流，科技大发展，是人类 更美好生活的需要。
İnsanların daha güzel yaşamlara kavuşması için gereklidir. Bu çağın başından beri ekonomik küreselleşmeden yararlanarak uluslararası toplum bin sene kalkınma hedefleri ve iki bin otuz sürdürülebilir kalkınma gündemini belirleyerek uygulamış.
本世纪 以来，借助经济全球化，国 际社会制定和实施了十千年发展目标 和二零三零 年可持续发展议程，推动 十一亿 人口脱贫，十九亿人 口获 得安全饮用水，三十五 亿 人口用 上互联网，还致 力于二零三零年实现零贫困。
bir nokta bir milyar nüfus yoksulluktan kurtarılmış, bir nokta dokuz milyar nüfus güvenli içme suyuna erişmiş, üç buçuk milyar nüfus internet kullanıcısı olmuştur. iki bin otuz yılında yoksul nüfusu sıfıra indirmek için çaba gösterilmektedir. İnsanlar hastalanabilir, küreselleşme sürecinde bazı sorunların ortaya çıkması da normaldir.
全球化过程 中出现一些 问题是正常的，就如同 人会生病，医生要做的是治病，而 不是要人命。
Doktorlar hastaları tedavi edecektir. Küreselleşmede sorunların yaşanmasından dolayı onu reddetmek, korumacılığa geri dönmek, ülkeler arasındaki bağları koparmak uygun değildir.
因 为全球化出现问题而拒 绝全球化，重 拾保护主义，推动脱钩，不可取。
Ancak hastalıkları tedavi etmemek de doğru değildir. Küreselleşmeyi olumlu çabalarla yönlendirecek, daha kişinin ondan faydalanmasını sağlamalıyız.
当前有病不治，当然有病不治也不对。应积极引 导全球化 走向，让全 球化惠及更多人。
Devlet Başkanı Sayın Xi Jinping, iki bin on yedi yılındaki Davos toplantısındaki konuşmasında ekonomik küreselleşmenin daha açık, kapsayıcı, herkese erişilebilir ve ortaklaşa kazanç sağlayabilir hale getirilmesi gerektiğini altını çizmiştir.
习近平主席在二零一七年 达沃斯演讲提出，应当 推动经济全球化朝更加 开放、包容、普惠、平衡、共赢方 向发展。
Çin, bunun doğru yol olduğunu savunmaktadır.
中方认为这是正道。
Üçüncüsü, ülkeler insanoğlunun kader ortaklığını kurmaya çalışmalıdır.
第三，各国应 共同构建人类命运共同体。
Biz dünyanın çok kutuplu olması, uluslararası ilişkilerin demokratik olması, dünyanın açık tutulmasını savunmakta, ortak kalkınmanın peşinde koşmaktayız.
我们主张世界走向多极化，实现国际关系民主化，保持世界的开放性，谋求共同发展。
Ülkeler barış içinde yaşamalı ve birbirine de eşit davranmalıdır.
各 国应 该 和平共处，平等相待，有 事儿一起商量，而 不是 搞一国 或一个国家集 团优先，热衷于 划分势力范围或搞对抗拆台。
Bir sorun olduğunda birlikte görüşülmesi gerekirken belli bir ülke veya ülkeler grubunun öncelikli olması, güç alanı veya cepheleşmenin peşinde koşulması çok yanlıştır. Ülkeler birbirini çekirdek çıkarlarına ve önemli kaygılarına saygı duymalı, fikir ayrılıklarını kontrol altına almalı, çatışmasız, karşılıklı saygı, işbirliği ve kazan kazan ilkelerine dayanarak yeni tip ilişkiler inşa etmelidir.
国家之间要彼此尊重核 心利益和重大关切，管控矛盾分歧，努力构建不冲突、不 对抗、相 互尊重、合作共赢的新型关系。武力威胁、遏制、制裁等霸 权行径 必须摒弃。
Askeri tehdit, köşeye sıkıştırma ve yaptırım gibi hegemonyadan yana eylemler bir anda bırakılmalıdır.
中国的持续发展是世界的机遇，
Çin'in sürekli gelişmesi dünya için bir fırsat, küresel barış ve refah için önemli katkıdır.
是对世界 和平 和繁荣的贡献。中国已 经是世界第二大 经济体，连续多年对 全球经济增长的贡献率保 持在 百分之三十左右。
Dünyanın en büyük ikinci ekonomisi olan Çin, yıllarca dünya ekonomisinin büyümesine yüzde otuzluk bir katkıda bulunmaktadır. bir nokta dört milyar nüfusla hala gelişmekte olan ülke olan Çin'in altyapı tesisi eksiksizdir.
拥 有十 四亿人口的 中国仍然是一个发展中国家，基础设施不尽 完善，地区城 乡发展还不平衡。
Farklı bölgeleri arasında ve kentsel ve kırsal kesimleri arasında hala gelişme dengesizliği mevcuttur. Salgının etkisine rağmen Çin'in iki bin yirmi yılı sonuna kadar mutlak yoksulluğu tamamen ortadan kaldırma kararlılığı tamdır.
尽 管 受到疫 情冲击，中国致力于二零二零 年底结束绝对贫困 的 决心不变。
iki bin yirmi bir yılında kapsamlı orta hali refah toplumunu inşa etme hedefi değişmemiştir.
二零 二一年建成 全面 小康社会的目标不改。
Reform ve dışa açılma politikasını uygulamaya, iç talep potansiyelimizi çıkarmaya, inovasyon güdümlü gelişmeyi teşvik etmeye, finansal ve ekonomik politika araçlarımızı makul ve yeterli bir şekilde kullanmaya, ekonomiyi yeniden canlandırmaya ve dönüşüm sürecini hızlandırmaya devam edeceğiz.
我们将继续改革开放，推动创新发展，深挖内 需潜力，充分合理 调动经济 金融政策工具，推动经济复 苏和 转型升级。中国坚定不移地走和平 发展道路，一直并愿意继 续做世界和平的建设者、全 球发展 的贡献者、国 际秩序的维护者。
Kararlılıkla barışçıl gelişme yolunda ilerleyen Çin, öteden beri dünya barışının savunucusu, küresel kalkınmanın destekçisi ve uluslararası düzenin kurucusu olmuş ve olmaya devam edecektir. Ortak istişare, inşa ve paylaşım ilkesine dayanarak kuşak ve yolu ve insanoğlunun kader ortaklığını inşa etmeye devam edecek, dünya ekonomisinin aşağıya gitme baskılarına karşı çeşitli ülkelerle makro politikalar üzerindeki koordinasyonu güçlendirecek, dünya ekonomisinin daha dengeli ve sürdürülebilir bir şekilde büyümesini ortaklaşa sağlayacak, ortak kalkınma ve refah vizyonunu gerçekleştireceğiz.
我们 将本着共商、共建、共 享原则，继 续推进共 建“ 一带一路”，推进人 类命运共同体建设，同各国加 强宏观政策协调，应对世界经济下行压力，推动 世界经济实 现更加平衡和可持续的增长，实现共同发展和繁荣。谢谢大家。
Teşekkürler.